Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber W-Coin projesindeki önemli bir airdrop gelişmesi hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Eğer kanalı yanıl, yakından takip ediyorsanız bizler zaten halihazırda bu tarz airdrop güncellemelerini yan kanalımızda paylaşıyorduk. Toplu bir videoda birden fazla projenin airdrop gelişmelerini birkaç günde bir paylaşıyordum zaten ve W-Coin'in de en son o kanaldayken white paper'ını incelemiştik. Ee, ki white paper'ın da hani kaçıranlar varsa kısaca göstereyim, önemli kısmını göstereyim en azından. Tokenomics'i burada önemli ve sonrasında roadmap'i de var aslında, bu da önemli ama hani yol haritasıyla şu an çok uğraşmayalım. Tokenomics'inde baktığınızda projenin yüz milyar, yüz milyar adetlik bir token arzına sahip olacağını ve bu arzın yüzde yetmişlik bir kısmını community'sine ayırdığını görüyoruz. Yani bizlere ayırdığını görüyoruz. Onun dışında white paper ile alakalı detaylı incelemeyi zaten yan kanalda yapmıştık. Sabit yorumlardan ve videonun açıklamalar kısmından yan kanala ulaşabilirsiniz. Oradan direkt olarak isterseniz inceleyebilirsiniz veya şu an ekranda şu şekilde durdurup e, bakabilirsiniz. W-Coin'in kendi sayfasından da bakabilirsiniz zaten. E, bu şekilde e, white paper'ı en son incelemiştik. Şimdi yeni gelen güncelleme ile beraber botun içerisindeki airdrop sekmesi değiştirildi. Normalde önceden bizim e, W-Coin'in pre-marketinde kullanabildiğimiz Voicer'ları claim edebiliyorduk. Oradan herkese bedavadan üç tane Voicer veriyorlardı. Daha doğrusu hak kazananlara veriyorlardı. Ve işte ondan sonrasında orada e, pre-markette alım satımda kullanabiliyorduk onları. Şimdi onu kapattılar ve airdrop sekmesini artık airdrop aşamalarını paylaştıkları bir, daha doğrusu airdrop kriterlerini aşamalı aşamalı paylaşacakları bir kısma çevirdiler. Şuradan botu başlatayım. Direkt botun içerisinde göstereyim sizlere. Hatta bununla alakalı şöyle bir e, tweet de atmıştım. Şuradan e, sohbet kanalımızdaki güncellemeler kısmına girdiğinizde bu tweet'i de direkt görebiliyorsunuz. Bundan sonrasında da aslında şu an bu videoyu çekmemdeki amaç bu diyebilirim. Zaten yan kanalda halihazırda bu tarz gelişmeleri, güncellemeleri toplu bir şekilde paylaşıyorum. E, bu kanalda da bu W-Coin videosu aracılığıyla hani bunu bilmeyenler varsa söylemiş olayım. E, W-Coin ile alakalı bundan sonraki güncellemeleri gene o kanalda paylaşmaya devam ediyor olacağım ve bu e, sohbet kanalımızdaki güncellemeler kısmında tweetleri de paylaşıyor olacağım. Bu şekilde her gelen güncellemeyi tweet şeklinde paylaşıp güncellemeler kanalına iletiyor olacağım. Çünkü neden? E, bunların Telegram botuna girip şuradaki ortadaki airdrop sekmesine girdiğinizde sizin cüzdan bağlamanızı istediği bir kısım var. Ve buraya gelip cüzdanınızı bağladıktan sonrasında bu şekilde kalıyorsunuz. Coming soon ekranı var. Zaten listelemeye iki gün, şey iki hafta kalmış. Keşke iki gün kalsa da neyse. iki hafta kalmış. E, bunu da nereden biliyoruz? Zaten listelemenin yirmi dokuz sıfır dörtte olacağı kesin. Hatta adamların white paper'ında da direkt olarak şurada roadmap'te, yani yol haritasına baktığınızda E, W-Coin airdrop'u ve borsa listelerine April yirmi dokuz diye yazıyor. Yani yirmi dokuz Nisan olarak belirtmişler. Dolayısıyla listeleme tarihi kesin. E, şu an içinde baktığınızda iki hafta var diyebilirim yaklaşık olarak. Ve bu iki haftalık süreç içerisinde benim anladığım kadarıyla zaman zaman hani atıyorum bugün yarın bugün yarın bu şekilde, e, şunlar açılacak, şu kriterler açılacak. Biz bu kriterleri görebiliyor olacağız ve uygun olup olmadığımızı görebiliyor olacağız diye anladım ben. Hani burada keşke hepsini tek seferde açıp verselerdi. Yani niye bu kadar uğraştırıyorlar bilmiyorum. Neyin nazını yapıyorlar bilmiyorum ama bu şekilde bir, e, sürece yayma kararı almışlar. Ben dediğim gibi bu kar-, e, şeyler, basamaklar vesaire açıldıkça işte burada ne anlatmak istiyorlar, bu ne işe yarıyor vesaire gibisinden tweetler atıyor olacağım ve güncelleme videolarına bunları ekliyor olacağım. E, şu an hani W-Coin ile alakalı gösterebileceklerim bu şekilde. Benim size nacizane tavsiyem, gene sizin kararınız ama hani şuralardaki yatırım yapabileceğiniz kısımlara artık çok fazla bulaşmamanız. Hani V Galaxy mesela zamanında almıştık. Şu V Treasures kısmına zamanında birkaç tane sandık alıp açmıştım ben sizlere göstermek için. Ama şu aşamadan sonrasında çok da yatırım yapmaya şahsen bence gerek yok. Gene dediğim gibi sizin kendi kararınıza kalmış bir şey. Burada da arada bir bedava sandık veriyorlar. Bana en son vermişlerdi, açayım diyeceğim ama yüklenmiyor. Yani yüklendi mesela şurada yirmide yirmi olandan bir tane açalım, bakarsınız değişik bir şey çıkar. altı buçuk milyon şey çıktı. Çok ihtiyacımız varmış gibi. Her neyse. O zaman yavaş yavaş bu videonun sonuna gelebiliriz. Dediğim gibi elimden geldiğince güncellemeleri takip edip sizlere en hızlı şekilde bilgi veriyor olacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.